Merhaba arkadaşlar, Betül'ün Kurabiye Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Hatay usulü fellah köftesi yaptık. Gelin buyurun pişirelim. iki su bardağı ince bulgurumuzun içine iki su bardağı suyumuzu ekliyoruz. Ortasını açarak yanlarından bu şekilde ilave ediyoruz. on dakika bekletiyoruz. İnce bulgur suyunu çektikten sonra diğer malzemeleri sırasıyla ekliyoruz. Evet, şişmiş olan bulgurlarımızı rahatça yoğurabilmek için bir kabımızın içine alıyoruz. Şu şekilde. Sonra sırasıyla malzemelerini tekrardan ekleyeceğiz. Üzerine irmiğimizi, yumurtamızı, tuzumuzu, karabiberi, kimyonu, salçasını ve son olarak da unu ekleyip yoğurmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, sırasıyla eklediğimiz malzemeleri kıvam alacak şekilde yoğuruyoruz. E, takribi beş ila on dakika arasında değişebilir. Bu şekilde güzel bir şekilde hamur elde edene kadar yoğuruyoruz. Hamurumuz toparlanacak ve dağılmamasına dikkat ediyoruz. Sonrasında da keseceğiz. Şekil vereceğiz. Hamurumuz kıvam aldı. Kenarlarına un serpiştirdik ve şimdi kesmeye başlıyoruz. Dilerseniz ben sizler için şöyle üç tane keseyim. Sonrasında aynı boyutta şekil verelim. Şu şekilde. Önce kesiyoruz. Sonrasında da şekil vereceğiz. Şöyle, şu şekilde. Yuvarlıyoruz. Şu şekilde.
Yoğurmuş olduğum fellah köftesini bu şekilde şekil verdim. Hepsini aynı şekilde kestik. Şimdi kaynamış olan suyumuzun içine atıyoruz. üç dakika kadar bekleteceğiz. Şöyle şu şekilde unlayarak yapıyoruz. Unun biraz her yere bulaşmasını istiyoruz ki hamurumuz dağılmasın ve güzel bir şekilde çıksın. Yavaş yavaş suyun içine atalım. Şu şekilde. Azar azar atacağım ki rahat bir şekilde çıkarabilelim diye. Evet, kaynayan suyumuzun içine yuvarladığımız köftelerimizi attık. Şimdi bir borcamımızı alıyoruz. Şu şekilde yavaş yavaş çıkaralım. Bir çay bardağı kadar yağımızı ilave ediyoruz. Sonrasında doğradığımız üç diş sarımsağı ve salçamızı güzel bir şekilde kavuracağız. Sonrasında köftemizin üzerine sos olarak bırakacağız. Biraz şey olduktan hemen sonra salçamızı ilave ediyoruz ki aynı oranda pişsinler, yanmasınlar. Salçamızı güzelce kavurduktan sonra üzerine almaya yakın şöyle bir tatlı kaşığı diyelim pul biberimizi ilave ediyoruz ve altını güzelce kapatıyoruz. Sonrasında köftelerimizin üzerine koyup sosla birleştireceğiz. Evet, pişirdiğimiz sosumuzu yaptığımız köftelerimizi birleştirip sonrasında yeşilliklerimizi ilave edip karıştıracağız. Şimdilik karıştıralım. Yavaş bir şekilde dağıtmadan. Evet arkadaşlar, yeşilliklerimizi şöyle yeşil soğanımızı, maydanozumuzu, nar ekşimizi katacağız, karıştıracağız. Şu şekilde.
Sonrasında servise hazırlıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Hatay usulü fellah köftesi yaptık. Deneyen ve yiyen arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi ve videomun sonuna kadar izlemeyi unutmazsanız şimdiden teşekkürler.